Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yeni videomuzda hoş bulduk. Çukur dizisinin Nehri yani Hazal Subaşı annesinin doğum gününü kutladı ve annesinin Rukiye Hanım'ın doğum gününde arkadaşlarıyla çekilen fotoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hazal Subaşı gayet sevinçli görünüyor ve e, Hazal Subaşı bildiğiniz gibi Çukur dizisinde Nehir karakterini canlandırmaktadır. Ve e, Çukur dizisinde Ali Çoban e, rolünü yapan e, erkek oyuncusuyla birlikte olmaktadır. Yani gerçek hayatta da e, Ali Çoban'la sevgililer. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı bildiğiniz gibi bir zamanlar Erkan Meriç'le sevgili olmuşlar. Ve onu da belirtmek isterim ki onlar e, dizide başrol oyuncularıydı. Adını Sen Koy dizisinde. Bakalım Erkan Meriç e, Hazal Subaşı'ya ne yanıt verecek ve bakalım onların aşkı gerçek miydi? Eğer e, Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in aşkları gerçekse Hazal Subaşı'nın bu yeni e, aşka yelken açtığını öğrenince Erkan Meriç ne yanıt verecek? Evet arkadaşlar, ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız benim Sessizce Bir Aşk kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Hazal Subaşı, Erkan Meriç hakkında tüm bildiklerimi sizlere aktaracağım arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basıp beğendim yazmayı ve e, yorumlarda e, like e, yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın.